Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yolcu uçakları hakkında konuşacağız. Konuşmaktan ziyade aslında yolcu uçakları hakkında yeni bir gelişmeden bahsedeceğim. Teknolojiyle birlikte her şeyin geliştiği gibi uçaklar da gelişmekte. Uçağın motorundan bahsedecek olursak önce buharlı, sonra pistonlu ve daha sonra jet ve roket motoruna kadar gelişti. Ve daha da gelişmeye devam edecek. İsterseniz fazla zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Teknolojinin gelişmesiyle daha da hızlı uçaklar üretilebiliyor. Söyleyeceğim bu konuda uçakların hızıyla alakalı. Boom Supersonic adlı firma yeni yolcu uçağının prototipini tanıttı. Şirketin yeni uçağı 2000 km saatin üzerine çıkabilecek. Bu da demek oluyor ki ses hızını aşıyor. Bu sayede Atlas Okyanusu'nu bu uçak 3,5 saatte geçecek. Normalde kaç saatte geçiyor ki bu uçaklar diyecek olursanız, bu aslında uçağın rotasıyla da alakalı. Ama ortalamalara göre bir uçak 6 ila 7 saatler arası Atlas Okyanusu'nu geçebilmekte. Atlas Okyanusu'nu en kısa sürede geçen uçak ise 4 saat 56 dakika ile British Airways. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.